Duyduğunuz Titanik masalını unutun. Çünkü o masal alt güvertelere hiç inmez. Gerçek Titanik, parlak salonlarda değil, kimsenin görmek istemediği karanlık koridorlarda öldü. Bugün o karanlığın kapısını sonuna kadar açıyoruz. İşte size anlatılmayan yüzlerce trajedi, kilidi açılmayan kapılar, boğulmayı bekler gibi kabinlere yığılan aileler, buz gibi suyun omuzlarına kadar yükseldiği dar koridorlarda çığlık atan insanlar ve kazan dairesinde ölümü bile bile alevlerin içine koşan adamlar. Sadece birkaç dakika daha elektriği açık tutmak, birkaç kişiyi daha hayatta bırakmak için. Bunlar tarih kitaplarında yok, resmi raporlarda yok. Titanik efsanesi diye anlatılan parıltılı masalda hiç yok. Biz bugün o masalı parçalıyoruz. Alt güvertelerin karanlığına iniyoruz ve Titanik'in gerçekten nasıl battığını, kimin neden kurtulamadığını tüm çıplaklığıyla ortaya koyuyoruz. Hazır olun. Çünkü birazdan duyacaklarınız Titanik'in bugüne kadar bildiğiniz haliyle yok edecek. Kayıp Tarih Kodları başlıyor. İyi seyirler. Şimdi takvimleri 1909'a saralım. Atlantik'in iki dev yolcu gemisi şirketi, White Star Line ve Cunard, dünyanın en büyük, en hızlı ve en lüks okyanus gemisini inşa etmek için kıyasıya bir savaş veriyordu. O dönemde yolcu gemileri sadece bir ulaşım aracı değildi. Okyanus üzerinde yüzen saraylardı. İnsanlar bu gemilere tatil yapmak, gösterişli salonlarda zaman geçirmek ve denizin ortasında bile sınıfının zirvesi bir konfor yaşamak için biniyordu. Tıpkı bugün Royal Caribbean, Carnival ya da Disney'in dev kruvazörlerinde olduğu gibi ama White Star Line'in hedefi çok daha büyüktü. Onlar sadece rahatlık sunmak istemiyordu. Dünyaya hükmedecek bir mühendislik mucizesi yaratmak istiyorlardı. Ve bunun için en büyük kumarı oynadılar. Tarihin en görkemli üçlemesini başlattılar. Olympic, Titanic ve Britannic. Bu gemiler birer ulaşım aracı değil, biz yapabiliriz diyen bir imparatorluğun güç gösterisiydi. İşte daha sonra efsanelere konu olacak Titanic'in hikayesi tam da bu rekabet ateşiyle başladı. Titanic ismi, gücün ve yenilmezliğin sembolü olan Yunan mitolojisindeki Titanlardan gelir. Ve White Star Line tam da bunu amaçlıyordu. İnsanlığın şimdiye kadar gördüğü en dev, en etkileyici ve sözde batmaz gemiyi yaratmak. Bu dev hayal, İrlanda'nın Belfast kentindeki Harland ve Wolff tersanelerinde gerçeğe dönüştü. 15 binden fazla işçi, yıllar boyunca gece gündüz çalışarak çeliği, buharı ve kusursuz mühendisliği tek bir noktada birleştirdi. Titanic, tamamen buharla çalışan bir güç makinesiydi. Dev kazanlar bir fırın gibi yanıyor, tonlarca kömür ateşe atılıyor ve bu müthiş enerji, 3 dev pervaneye 46 bin beygir gücü olarak aktarılıyordu. O güç, o dönem dünya denizlerinde başka hiçbir gemide yoktu. Üretim süreci ise devasa bir mühendislik savaşıydı. 3 milyon perçin, yüz binlerce çelik plaka, her biri insan emeğiyle bir araya getirildi. 3 yıl süren bu Titanik çalışma, bugünün parasıyla yüz milyonlarca dolara denk gelen 7 milyon dolara mal oldu. Ve sonuç, 882 fitlik, yani neredeyse 3 futbol sahası uzunluğunda çelik bir dev. Dünyanın o ana kadar gördüğü en büyük yolcu gemisi. Tasarımı o kadar güven verici, o kadar etkileyiciydi ki, daha suya bile inmeden herkes aynı cümleyi kuruyordu. Titanic batmaz. Ama tarih bize gösterdi ki, bazen doğanın tek bir dokunuşu, insanlığın en büyük özgüvenini yerle bir etmeye yeter. Titanic dışarıdan bakıldığında bir yolcu gemisi değil, okyanusun üzerinde duran çelikten bir saraydı. Birinci sınıf için ayrılan 833 oda, Dönemin en zengin insanlarına özel tasarlanmıştı. İpek duvar kaplamaları, kristal avizeler, kişiye özel hizmetkarlar. Kısacası lüksün kitabı burada yazılıyordu. Ardından ikinci sınıf geldi, 614 yolcu. Bugünün standartlarına göre hala mükemmeldi ama birinci sınıfın ihtişamı yanında gölgede kalıyordu. Ve geminin en dibinde üçüncü sınıfın 1006 yolcusu vardı. Her ne kadar odaları diğer gemilere kıyasla iyi sayılsa da, onlar Titanik'in alt katlarına sıkıştırılmış, gözden uzak ama kaderlerine terk edilmiş insanlardı. Toplamda 2453 yolcu ve bu çelik devi çalışır halde tutmak için mücadele eden 900'e yakın mürettebat. İçerideki manzara adeta uçurum gibiydi. Üst güvertede tuzlu su havuzu, spor salonu, squash kortu, masaj odaları, jacuzziler. Alt güvertede ise nemli koridorlar, dar kabinler ve kaderine razı binlerce insan. Titanic'in sembolü haline gelen o devasa merdiven, E ve F güvertelerini birbirine bağlarken, herkes bu geminin batmaz olduğuna inanıyordu. 10 Nisan 1912'de Southampton'dan ayrıldığında Titanic sadece bir gemi değildi. Zenginliğin, gücün ve insanlığın kibirle karışmış özgüveninin yüzen bir ilanıydı. Yanında dönemin en tanınan isimleri vardı. White Star Line, IMA patronu J. Bruce Ismay, geminin tasarımcısı Thomas Andrews, dünyanın en zengin adamlarından John Jacob Astor ve elbette Amerika'nın ünlü Macy's mağazasının ortak sahibi Isidor Straus ve eşi Ida Straus. Sıkça sorulan bir soru var. Macy's'in asıl zengin varisi kimdi? Cevap net. Isidor Straus. Bizzat mağazanın sahibi olan kişi. Eşi Ida ise onunla birlikte yolculuk eden sadık bir hayat arkadaşıydı. Ama onları bekleyen kader, Titanic'in alt güvertelerinde sıkışıp kalan binlerce insanın yaşadığı trajediden çok daha acı, çok daha sembolik bir son olacaktı. Titanic sadece bir gemi değildi, dev bir sahneydi ve o sahnenin kahramanlarından biri de, Batman Molly Brown olarak bilinen Margaret Brown'dı. Missouri'nin yokluk içindeki mahallelerinden çıkan Margaret, gençliğini yoksullukla boğuşarak geçirdi. Ama kader ona Colorado'nun altın madenlerinde bambaşka bir hayat sundu. Kazandığı serveti ise sadece kendine saklamadı. Yetimlere, evsizlere, savaş mağdurlarına yardım ederek tüm Amerika'da saygı kazandı. İyilik yapmak için dünyayı dolaşırken torununun hastalandığını öğrendi ve tam da bu yüzden geri dönmek için Titanic'e binmek zorunda kaldı. O bilet onun hem cehennemi hem de efsanesi olacaktı. Ama geminin üst katlarındaki bu güçlü kadınların aksine alt güvertede bambaşka bir dünya vardı. Üçüncü sınıf yolcular. Avrupa'dan Amerika'ya umut taşımaya çalışan yüzlerce fakir aile. 20 dolardan az para ödeyerek hayallerini küçücük odalara sığdırmış insanlardı onlar. Yolculuğun ilk 3 günü sakin geçti. Atlantik aynaydı, gökyüzü sessizdi. Ta ki 14 Nisan gecesi, nefes kesen sessizliği bölen o gölge ortaya çıkana kadar. Gözcü, sisin içinden Yunus gibi yükselen bir karaltı gördü. Bir saniye baka kaldı, sonra dehşetle zili çaldı. Buzdağı, köprüde panik başladı. Motorlar geri alındı, dümen tam sağa kırıldı. Suyun üstünden bakıldığında, dev gemi buzdağından kurtulmuş gibi görünüyordu. Ama asıl ölüm, gözle görünmeyen taraftaydı. Buzdağının su altında kalan o keskin çıkıntısı, Titanic'in sancak tarafına 300 fitlik çelik yırtan bir bıçak gibi saplandı. Su, geminin gövdesine öyle bir hızla dolmaya başladı ki, Alt katlardaki insanlar bir anda ayaklarının altında buz gibi bir ölüm hissetti. Kaptan Smith ve geminin mimarı Thomas Andrews hemen alt bölmelere koştu. Eğilen güverteyi, hızla dolan bölmeleri gördüklerinde gözleri aynı şeyi söylüyordu. Gemi gidiyor. Andrews sessizce bir hesap yaptı. Sonra yüzü dondu. Kaptana döndü ve tarihe geçen o cümleyi kurdu. 1,5 saat, en fazla. 1,5 saat. Dünyanın en büyük gemisini kurtarmak için değil, içindeki binlerce insanın kaderinin mühürlenmesi için yeterli olan zaman. Ve Titanic'in gerçek kabusu işte o dakikada başladı. Titanic buzdağına çarptığında, güvertede insanlar daha hiçbir şey fark etmemişken, ilk ölüm çığlığı geminin derinliklerinden yükseldi. Makina dairesinden. Burası geminin kalbi değildi. Cehennem çukuruydu. Kömür çuvalları, 1000 dereceyi aşan kazanlar, devasa turbolar, yağ kokusu, metal çığlıkları ve yüzlerce işçi. Çoğu isimleri bile tarih kitaplarında olmayan, 3. sınıf yolculardan bile daha az değeri görülen adamlar, ateşçiler, yağcılar, makine zabitleri, kazan işçileri. Gemiyi ilk terk edene dair kayıt yok. Ama kimlerin kalmayı seçtiği belli. Belgelere göre, çarpışmanın ardından makine dairesi personelinin büyük bölümü kaçmamıştı. Neden? Çünkü pompa dairesini çalıştırmazlarsa gemi birkaç dakika içinde batacaktı. Buhar kazanlarını kontrol etmezlerse basınç patlaması tüm güverteyi uçuracaktı. Elektrik kesilirse güvertede panik anında hiçbir şey görünmeyecekti. Bu adamlar kaçsaydı, gemi bir saat bile dayanamazdı. Resmi kayıtlara göre, kazan dairesi personelinin %80'i hayatını kaybetti. Evet, gemiden çıkan 900 mürettebatın büyük kısmı güvertede görevliydi. Ama makine dairesinde çalışanların neredeyse tamamı denizin karanlığına gömüldü. Çünkü onlar kaçmadı. Görev yerlerini terk etmediler. Alt güvertedekiler neden öldü? Sebep su. İlk oraya doldu. Kaçacak yer yoktu. Titanic buzdağıyla çarpıştığında zarar yan tarafın en alt seviyelerinde oluştu. Yani suyun içeri dolduğu ilk yer alt güverte ve kazan dairesinin bulunduğu bölgeydi. Bu ne demek? Su ilk 5 bölmeyi dakikalar içinde doldurdu. Alt güvertede kalan ve çalışan onlarca işçi ilk dalgada hapsoldu. Koridorlar bir anda buz gibi okyanus suyuyla doldu, kaçış yolları kapandı. Bu insanlar kaçamadıkları için değil, çarpışmanın ilk saniyelerinde mahkum edildikleri için öldü. Sebep 2. Kapılar ve otomatik bölmeler. Titanik'te suyun yayılmasını durdurmak için su geçirmez kapılar vardı. Bu kapılar çarpışmadan hemen sonra otomatik olarak kapandı. Bu güvenlik sistemiydi ama alt güvertede çalışanlar ve misafirler için ölüm kapanına dönüştü. 1900'lerin başından beri herkes aynı soruyu soruyor. 3. sınıf yolcuları gerçekten kilit altında mı tutuldu? Güverteye çıkmaları engellendi mi? İşte cevabı, yıllar sonra bile tartışmaları bitiren resmi belgeye dayanıyor. 1912'de hem Amerikan hem de İngiliz mahkemeleri, Titanic faciası için kapsamlı bir resmi soruşturma başlattı. Soruşturmada tanıklar dinlendi, raporlar incelendi ve 3. sınıf yolcularla ilgili sarsıcı iddialar masaya yatırıldı. Ve mahkeme şu kararı açıkladı. Bu iddiaları kanıtlayacak hiçbir delil yok. Evet, doğru duydunuz. İlgilenen izleyiciler için mahkeme tutanak linklerini açıklama kısmına bırakıyorum. Cankurtaran botlarına yüklenme anı, o gece Atlantik'in karanlığında yaşanan en büyük sınavdı.
Kurallar açıktı. Önce kadınlar ve çocuklar. Ama gerçek çok daha acıydı. Botların çoğu panikle erken indirildi ve ironik bir şekilde yarı boş olarak okyanusa bırakıldı. Titanic'in üzerinde herkes için yeterli sayıda bot yoktu. Gemiyi tasarlayanlar bu kadar çok bota gerek olmadığını düşünmüştü. Batmaz dedikleri bir gemiye bunca bot gereksiz görülmüştü. O yüzden o gece koltuklarını değil, hayatlarını başkalarına veren cesurlar vardı. Bazıları hiç düşünmeden yerini verdi. Bazıları ailesini korumak için kararını sessizce aldı. Ve Kaptan Smith ile geminin tasarımcısı Thomas Andrews, Titanic'le birlikte batmayı seçtiler. Bu arada Molly Brown, korkudan donmuş kadınları ve çocukları botlara bindirenlerden biriydi. Sonunda kendisi de bir bota binmek zorunda kaldı. Ama o bot güvenli mesafeye çekildiğinde bile Molly geri dönmek, daha fazla insan kurtarmak için ısrar etti. Botta bulunan diğerleri izin vermedi. O yine de elindeki her battaniyeyi dağıttı, herkesi hayatta tutmak için çabaladı. Ve Titanic, çelik gövdesi parçalanarak, çatırdayarak, adeta acı içinde kıvranarak, yavaşça Atlantik'in karanlığına gömüldü. O geceden yalnızca 706 kişi sağ çıktı. 1500'den fazla insan, dakikalar içinde okyanusun sessizliğine karıştı. Dünya bu haberi duyduğunda kimse inanamadı. Batmaz dedikleri gemi, daha ilk yolculuğunda tarihin en büyük trajedilerinden birine dönmüştü. Peki ya enkaz? Yıllarca kimse geminin tam olarak nerede olduğunu bulamadı. Sular çok derindi, akıntılar çok güçlüydü. Sonar taramalar bile başarısız oluyordu. Ta ki 1985 yılına kadar, Jean-Louis Michel ve Robert Ballard, Ian Fransız-Amerikan keşif ekibi, okyanusun 3800 metre altındaki o hayalet şehri buldu. Uzaktan kumandalı kameralar karanlığın içine indi. Titanic'in kemikleşmiş koridorlarını, pasla kaplanmış odalarını, donmuş zaman gibi duran merdivenlerini dünyaya gösterdi. O günden sonra Titanic, sadece bir gemi değil, insanlığın kibri, hataları, umudu ve trajedisi üzerine bir ders haline geldi. Bugün her gemide, her yolcu için cankurtaran botu bulundurma zorunluluğu, o gece kaybedilen binlerce insanın acısıyla yazıldı. Titanic'in hikayesi bize şunu hatırlatır. Teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin, insan hataları, gurur ve ihmal, tarihi tekrar tekrar yazmaya devam eder. Eğer bu dev trajedinin bilinmeyen yüzlerini, alt güvertelerdeki unutulmuş hayatları ve tarihin karanlıkta kalan gerçeklerini keşfetmek istiyorsanız, kanalı beğenip bildirim zilini açmayı unutmayın. Kayıp tarih kodlarının derinliklerine inmeye devam edin. Yeni bölümlerde görüşmek üzere.